Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, tevbe ile alakalı hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. En son okuduğumuz hadis-i şerifler ve üzerinde durduğumuz meseleleri özetle şöyle ifade edebiliriz. Hatırlarsanız Tebük seferinden sonra inen ayet-i kerimeler üzerinde durmuş ve oradaki sahabe, sahabenin rıdvanullahi aleyhi ecmaîn pişmanlıklarını efendim konuşmuştuk. Tövbe etmenin en önemli şartlarından bir tanesinin pişmanlık olduğunu, bu noktada vicdani bir takım e, duygularla hareket etmek gerektiğini, o tövbeyi bizzat tüm benliğimizle hissetmemiz gerektiğini ifade etmiştik. Laubalilik, efendim umursamazlık halinde tövbenin çok da bir anlam ifade etmeyeceğini belirtmiş idik. Şimdi tabii şunu da ifade etmek lazım. Daha önce de değindik. İmam-ı Gazali'nin de buyurduğu gibi rahmetullahi aleyh, tevbe tamam güzel fakat aynı şekilde kişiyi günah işlemeye sevk eden bir takım hadiselerin de hayattan çıkartılmasıyla tövbenin kuvvetlendirilmesi gerekiyor şeklinde bir ifadesi var. Yani devamlı surette sizi tövbeye itecek, yani bir takım günahlar işletecek olan hususlar, arkadaşlar, olaylar hayatınızda var ve siz her o yaptığınız yanlışla birlikte tövbe ediyorsunuz. Ama bir daha yapacak durumunuz aynen devam ediyor. Bu noktada da işte bir harekete geçmek gerekiyor. Dolayısıyla sizi o yanlışa sevk eden şeyi çıkarma noktasındaki gayretiniz de bir nevi tövbedir. Ama çıkarmadan tevbe etmek işte tamamıyla umursamazlık olarak karşımıza çıkmış oluyor. Dolayısıyla bu aslında kişideki e, vicdani noktadaki bu durumunda oluşmasına engel oluyor. Hani sahabeyle alakalı e, bima rahubet ve dâkat aleyhim enfusuhum, böyle nefisleri daraldı, Allah'tan başka sığınak bulamadılar ifadesinin sırrına erememiş oluyoruz. Onun için bu noktada da bir e, artı gayret göstermek gerekiyor. Şimdi okuyacağımız hadisi şerif yine tövbenin kabulüyle alakalı olarak efendim Allah Resulü buyuruyor: İnna Allah Teala yebsudu yedehu bil-leyli liyetube musi'un nehar ve yebsudu yedehu bin-nehar liyetube musi'ul leyl. Allah'ın tövbeleri nasıl kabul etmede kullarına merhametli davrandığını ifade eden bir hadisi şerif. Allah Celle'nin yebsudu yedehu, yedini açtığını, liyetube musi'un nehar, gündüz vakti günah işleyen kimseye, hani burada mecaz bir ifade var, elini açtığını efendim Gündüz vakti günah işleyene gece açıyor, gece günah işleyene gündüz vakti açıyor. Bu şu demektir. Burada bir mecaz var tabii ki. Yoksa haşa bizim bildiğimiz şekilde bir el açmasından bahsetmiyoruz. Bu şu demektir. Allah'ın kulun işlediği günahlara her an tevbe etmesi konusunda ona fırsat, imkan sağladığını ifade eden bir hadisi şerif. Yani e, konu tabii uzun sürede aynı konu işlediğimiz için bazı şeyler tekrar olabiliyor. Olsun, yine fayda var. E, şunu ifade etmiş olalım. Yani Allah Celle bir kul ne kadar günah işlerse işlesin, ne kadar yanlış yaparsa yapsın, şartlarını riayet ettiği müddetçe kişinin, kulun tevbesini kabul eder. Bununla alakalı bir ümitsizlik durumunun söz konusu olmamasını ifade sadedinde bunu okuyoruz. Hatırlarsanız söylemiştik, psikolojik olarak zaten yaşadığımız çağda insanların türlü türlü sıkıntıları var. Ailevi sıkıntıları var, işte iş anlamında sıkıntıları var, maddi manevi sıkıntıları var. Bu sıkıntılar insanı devamlı surette olumsuz düşünmeye, menfi düşünmeye götürüyor. İnsanlarla alakalı devamlı olumsuz düşünen bir insanın haşa Allah'la alakalı da yavaş yavaş olumsuz düşünmeye başlaması söz konusu oluyor. Etrafınızda şöyle insanlar görmüşsünüzdür. Ben kimseye güvenmiyorum. Ben efendim insanoğluna artık güvenmiyorum. İnsanoğluna dair ümidim kırıldı diyen kişinin aslında işi yavaş yavaş Allah'a doğru götüreceğini anlamamız gerekiyor. Eğer bizde böyle bir söz efendim söz konusu oluyorsa o zaman bunu anında düzeltmek gerekiyor. Çünkü bu işin nihayeti Allah'a karşı ümitsizliğe doğru gider. Onun için bu gibi genel efendim genelleyici sözlerden kaçınmak gerekiyor. Allah'ın e, affedici olduğunu bilmeli, her an kulunu affeden olduğunu bilmeli ve bu noktada son derece gayretli bir şekilde e, tövbe konusunda çalışmak gerekiyor. Hadisin devamında hatta tetlu'a şemsu min mağribiha. Ta ki güneş efendim battığı yerden doğuncaya kadar, yani kıyamete kadar bu böyle devam edecektir. Allah tövbeleri kabul edecektir. Ama bir diğer hadisi şerifte e, aynı şekilde inna Allah azze ve celle yakbulu tövbetel abdi ma lem yugargir. Gargara hali, yani artık perdenin kalkmaya başladığı, artık gayb aleminin gözükmeye başladığı o an gelmeden evvel yapılan her tövbe kabuldür demektir. Fakat daha önce ifade ettiğim gibi tevbe edebilmek çok kolay bir iş değildir. Biz şimdi hep genel itibariyle Allah'ın Celle Celaluhu tevbeyi kabulüyle alakalı konuşuyoruz. Ama tevbe etmeye başladık mı zaten Allah kabul eder. Ama asıl mesele işte o dizleri büküp efendim elleri açıp Allah'a yalvarmak, tevbe etmek ve o bizi yanlışa iten sebepleri hayatımızdan çıkarmak, bu kolay bir hadise değil. Bunun için çokça dua etmek gerekiyor demiştik. Yoksa Rabbimiz Teala her zaman kulun günahlarını affetmeye e, dair ifadelerde bulunuyor. Affedeceğine dair Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayet var. Hadis-i şeriflerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadeleri var. Bunda zaten bir şüphe yok. Şimdi bugün üzerinde duracağımız bir hadis-i şerif aslında meşhur bir hadis-i şerif.
Ama konumuzla alakalı olduğu için okumak durumundayız. Ondan sonra onun üzerine konuşacağız. Şimdi bu hadisi şerif Efendimizin ifadesiyle kâne fî men kâne kablekum raculun katele tis'aten ve tis'îne nefsen. Allah Resulü bir adamdan bahsediyor. Bu adam yaşadığı dönemde doksan dokuz kişi öldürmüş. Efendim fesele an alemi ehlil arz. Yeryüzünün en alimini soruyor. Fedulle ala rahibin. Onu bir rahibe yönlendiriyorlar. Adam pişmanlık içerisinde doksan dokuz kişi öldürmüş. Günahlarının affedilip affedilmeyeceğini araştırıyor. Tabi burada hadisi sadece metni okuyup geçmekten ziyade üzerine tefekkür etmek gibi de bir gayemiz olduğu için şunu söyleyebiliriz. Bu adam doksan dokuz kişi öldürmüş, bir alim arıyorsa, bizim de Efendimiz de bunu anlatıyorsa sallallahu aleyhi ve sellem, demek ki bir takım sıkıntılar yaşadığımızda bir hocaya müracaat etmemiz, bir günah işlediğimizde, bir günaha karşı devamlı bir bağımlılık söz konusu olduğunda bir bilene danışmamızın uygun olacağını anlıyoruz. İnsanlar günahlarını kendi işlerinde saklayacaklar. Bu ayrı bir konudur. Yani ifşa etmek, yaymak, özellikle de geçmişte yapılan günahları anlatmak bir nevi reklam boyutunda olduğu için başka bir anlamda günah söz konusu olur. Ama bazı günahlar vardır, işin içinden çıkamazsınız. Yanlışınız vardır, hatanız vardır. Bunu birileriyle paylaşıp hocam bu konuyla alakalı ne buyurursunuz, ne söylersiniz? Bunu paylaşıp onlardan yol göstermesini istememiz en uygunu olacaktır. Yoksa belli bir müddet içinizde saklarsınız, saklarsınız, saklarsınız. O bir çıban gibi adeta içinizde Allah muhafaza bir kanser hücresi gibi büyüyecek, büyüyecek ve tamamıyla sizi kontrol altına alacak duruma gelebilir. Onun için buradan da anladığımız bu. İşte bu kimse doksan dokuz kişi öldürmüş. Yeryüzünün en bilgilisini soruyor. Onu bir rahibe yönlendiriyorlar. فَأَتَاهُ rahibe gidiyor. فَقَالَ diyor ki اِنَّهُ قَتَلَ تِسْعَةً وَتِسْعِينَ نَفْسًا فَهَلْ لَهُ مِنْ تَوْبَةٍ. Ben doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Benim için tövbe var mıdır? Efendim isterse bin kişiyi öldürsün. Fakat bu gittiği kimse yanlış bir kimse. Yani buradan da şunu anlıyoruz. Yanlış bir kişiye gitmemek, bu konuda son derece dikkatli olmak, efendim neticede Allah'ın vaat ettiği bir şeye muhalif bir takım kelimeler kullanacak insanların e, olduğunu unutmamak gerekiyor. İşte mesele yine dönüyor dolaşıyor şuraya geliyor. Hepimizin içerisinde manevi bir takım duygular vardır. Manevi bir takım hisler vardır. Bu yanlışlar bizde var olduğunda bir ilk, özellikle ilk başlarda vicdani noktada bir takım sıkıntılar çekeriz. Hani Efendimizin ifadesi var ya, İsmâ hâke fî sadrike ve nefdâken nâse veftevke. Yani insanlar sana fetva verseler de sen kendine böyle fetva versen de için rahat etmez. O günah senin bu vicdanında vardır.
Hocaya gittin sordun ama yine tam rahat etmiyorsun. Öyle bir vicdan insanın içerisinde çok kirlenmediği müddetçe efendim mevcuttur. İşte bu noktada bu kadar yardıma muhtaçken kime gittiğimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani burada işte af buyurun sahtekar şeyhler, yani şeyh görünümlü insanlar, hoca görünümlü insanlar devreye giriyorlar. Genelde insanları en muhtaç oldukları zamanlarda tavlarlar bunlar. Neden işte böyle acaba günahım affedilecek mi? Acaba şu sıkıntım hallolacak mı diye insan ararken, çünkü birisine ihtiyaç duyuyor. İnsan ararken o esnada o kimseye yönlendirilir ve o kimse de ona sahip çıkar. Bir şekilde onu kendi istediği gibi tabiri caizse efendim oynatır. İstediği gibi ona muamelede bulunur ve bu şekilde Allah muhafaza sonra üç harfli işleri falan filan derken tamamıyla kişiyi kendisini o yanlış kişiye kaptırabilir. Onun için doğru kimseyi tespit etmek de son derece önemli, mühim. Soruyor, tevbe var mıdır? Fakale diyor ki o kimse de o rahip, la diyor. Senin için tövbe yoktur artık. Fakatelehu fekemmele bihi miyeten. Böyle söyleyince o kimse sinirleniyor, onu yüzüncü kişi olarak efendim tahtasına yazıyor. Kara tahtaya yazmış oluyor. E şimdi burada bu kimse tabii ki haşa ama Allah adına konuşmuş oldu. Yani affı yoktur dedi. Sen kimsin? Efendime söyleyeyim. İşte rahip veya bilgili bir zat neticesinde bu yanlış ifadesinin efendim öldürüldü. Sümme se'ale sümme se'ele an a'lem ehlil ard. Yine soruyor. Adam araştırmaya devam ediyor. Yani artık içindeki o huzursuzluk büyüyor. Bir kişi daha öldürdü. Yine bir huzursuzluk söz konusu oldu. E dolayısıyla devamlı araştırıyor, soruyor. Fedulle ala raculin alim. Yani kendi başına bir kenara çekilip de Allah beni affetmez demiyor. Veya bizden iş geçti demiyor. Araştırmaya devam ediyor. Fakal innehu katele miyete nefsin fehellehu min tövbe. Diyor ki yüz kişiyi öldürdü, onun için tövbe var mıdır? Fakal naam. Bu zat işin ehli bir zat. Evet diyor. Ve men yahulu beynehu beyne tövbe. Kulla, yani Allah'la kulun tövbesi arasına kim girebilir ki? Diye böyle bir soruyla onun o sorusuna cevap veriyor. Sonra yönlendirme yapıyor. İntalik ila ardı keza ve keza. Falanca araziye, falanca memlekete git diyor. Şimdi tövbe var. Bir insana tövbe et demek veya tövbe edeceğimizi bilmek tamam. Ama bu yeterli değil. Az önce bahsettiğim bir İmam Gazali'den nakil yaptığım bir husus var. Bizi günaha sevk eden etkenleri de hayatımızdan çıkarma gayretinde olmak gerekiyor dedik. Yoksa aynı şeyleri devamlı surette yapmaya başlarız.
Bu kimse de, bu alim kimse gerçekten bu işin ehli ki onu hem tevbeye davet ediyor hem de onu günaha sevk eden etkenleri tespit etmiş, oradan uzaklaşmasını, o tövbenin tam kararlı olarak devam etmesini sağlamaya çalışıyor. Diyor ki intalik ila ardı keda ve keda fe inne biha unasen ya'budun Allah Teala fa'budillaha ma'hum. Falanca yere git. Orada bir takım insanlar var. Onlar Allah'a ibadet ederler. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Ve la terci' ila arzik fe inneha ardusu. Kendi yerine dönme, kendi mahalline dönme. Çünkü orada kötü insanlar var. Orası kötü bir yerdir. İşte burası çok önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bu kıssayı anlatırken dersi de buradan ince ince aktarmış oluyor. Nedir? İşte insanı en çok sıkıntıya sokan, günaha sokan şey arkadaş ortamıdır. Bulunmuş olduğu mahaldir. Eğer siz bu kimseleri hayatınızdan çıkarmazsanız veya sadece arkadaşı ifade ettiğim gibi bir insan olarak algılamamak lazım. Sosyal medya da neticede insanın bir arkadaşı gibidir. İnternet, televizyon bunlar bir arkadaş gibidir. Bunlarla birlikte tevbe etmeye devam edeceğinizi iddia ederseniz gülünç duruma düşmüş olursunuz. Bu pek mümkün değil. Çünkü devamlı surette uçurumun kenarına duran bir adamın uçurumdan aşağı düşme riski, tehlikesi devam ediyordur. Ne kadar efendim kendisi bu konuda gayretli olursa olsun. İşte o sebepten dolayı ortamı değiştireceksin. Arkadaşlarını değiştireceksin. Seni günaha teşvik eden, işte bazı öyle insanlar vardır yani yanına gidersiniz, dünyaya yönelik isteğiniz artar yani. İşte hocam veya X kişi şu arabayı gördün mü? Şu araba çok tatlı bir araba, işte şu dizi var, şu film var. Hiç aklınıza gelmeyecek bir diziyi sizin kafanıza sokarlar. Efendime söyleyeyim işte şöyle bir şey var, işte şöyle bir yemek varmış, şöyle bir şey varmış derken ne kadar Allah'ın dışında, ne kadar sizi Allah'tan uzaklaştıracak eylem varsa hepsini sizi bilmeden de olsa teşvik eder. Bilerek zaten yaparsa ayrı bir konu ama bilmeden de teşvik edebilir. O sizin dostunuz, o sizin arkadaşınız. E onunla birlikte ömrünüzü tüketiyorsunuz. Ama şöyle bir düşündüğünüz zaman da bakın sizler de şöyle bir düşünün aslında. Şunu tespit edeceksiniz. Hayatımızda en çok efendim işlediğimiz günahları hep dostlarımızla, sevdiklerimizle işleriz. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Onlar bilirler. Onlarla hatta bu işi paylaşarak keyif üzere bu işi yaparız. Sevdiğimizdir. Belki birbirimiz için canımızı verecek derecede birbirimize bağımlıyızdır. Ama onunla birlikte günah işleriz ve tabiri caizse en yakın arkadaşımızla birlikte cehenneme doğru sürüklenmeye başlarız. Onun için bu noktada birileriyle eğer muhabbetiniz cıvıklaştıysa, özellikle ben genç arkadaşlara buradan şunu ifade edeyim. Yani arkadaşlıklarda mutlaka bir sınır olmalı, her şey konuşulmaz, her türlü muhabbete girilmez. Çünkü bu yapılmaya başlandığında artık af buyurun ama Allah'ın razı olmayacağı bir takım müstehcen konuşmalar, bir takım işte e, Allah'ın hoşnut olmayacağı ifadeler mutlaka ağızlardan çıkacaktır ve bu birbirimizi teşvik etmiş olmak demek olacaktır. Onun için bir sınır olmalı. Bir insan efendim bir insanın yanına gittiği zaman da konuşamayacağı bir takım meseleler olmalı. Bir adamın yanında çok rahat küfür ediyorsanız genç kardeşler, o adamın size bir faydası yok demektir. Hele ki sizi uyarmıyorsa, bir adamın yanında çok rahat af buyurun bel altı muhabbeti oluyorsa bu adamın faydası yok demektir. Ne kadar sana yakın olursa olsun. Senin için ölüme gelirse gelsin. Ahiretine yönelik zararı var ama bir adam düşün, senin arkadaşın, onun yanında küfür edemiyorsun. Çünkü adam o konuda hassas ve öyle bir ifadede efendim bulunduğunda hemen seni uyarıyor. Bir dakika kardeşim diyor, böyle bir şey yapma. Ben bu işten razı değilim. Böyle arkadaşlar seçmek lazım. Böyle kişilerle efendim hareket etmek lazım. İşte o zaman buradaki hadis-i şerifteki bu ifadenin sırrına ermiş oluyoruz. Kötü insanlar, kötü arazi, kötü bölge, gerekirse taşınacaksın. Yani kalu elem tekun ardullahi vasi'aten fetuhaciru fiha. Melekler bunu söylüyorlar da bir takım bahaneler sunan kimse ne diyorlar? Elem tekun ardullahi vasi'a. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Hicret etseydin. Neden hicret etmedin? Aynı yerde kaldın. İşte gidemem, ailemdi falandı filandı bilmem ne. Önemli değil. Sen neticede Allah için yaşıyorsun. Kararlarını da Allah için alacaksın. Ailen için alıyorsan, efendim sair sana zarar olduklarından bahsediyorum. Zarar yokken efendim onları zarara sokacak bir eylemden bahsetmiyorum. Ama göz göre göre cehenneme gitmek diye bir husus var. İşte biz hayatımızda bunu yaşıyoruz. Göz göre göre cehenneme doğru bir yol alabiliyoruz çok rahat bir şekilde. Onun için bu noktaya dikkat. Fentalaka, ne yapıyor bu kimse? Bu rahibin sözüne itimat ediyor. Ve fentalaka hatta izâ nasafet tariq etâhul mevt. Yürümeye başlıyor, yola çıkıyor. Yolun yarısına geliyor. Etâhul mevt. Ona ölüm meleği geliyor. Fahtasamet fihi melâketur rahmeti ve melâketul azâbi. Efendimizin ifadesiyle rahmet melekleri ile azap melekleri adeta bir kapışma haline giriyorlar. Kim alacak? O diyor ki ben alacağım. Yüz kişi öldürdü. Diğeri diyor ki hayır. Efendim böyle böyle bir eylemde bulunmuştu. Fekalet melâketur rahme işte. Rahmet melekleri diyor ki câe tâiben mukbilen bi kalbi ilallahi teala. O tövbe ediciydi. Allah'a kalbiyle yönelici olduğu halde ne oldu? İşte Allah'ın huzuruna böyle geldi, vefat etmiş oldu. Dolayısıyla bu kimse tövbe edicidir diyorlar. Melekler bunu söylüyorlar. Ve kâlet melâiketul azâb innehu lem ya'mel hayran kattu. Azap melekleri de diyor ki hayır, bu kimse hiçbir şekilde hayır işlememiştir. Böyle kendi aralarında kim alacak? Efendim bunun tartışmasını yaparken fetahum melekun fi sureti ademiyyin. Ademoğlu suretine bir melek geliyor. Fecealuhu beynehum. Onu adeta kendi aralarında bir hakim kılıyorlar. Hükmet diyorlar. Fekale diyor ki qisu ma beynel arzayni fe ila eyetihima kâne edna fehuve leh. Bu araziyi bir kıyas edin bakalım. Yani Efendim ee, o araziden hangisine yakınsa, yani kötü araziye yakınsa kötü araziden sayın, iyi araziye yakınsa iyi araziden sayın diye böyle bir çıkarım yapıyor. فَقَاسُوا فَوَجَدُوهُ اَدْنَا اِلَى الْأَرْضِ الَّتِي أَرَادَهُ. Kıyas ediyorlar, ölçüyorlar. Bir bakıyorlar ki o iyi araziye, rahibin yönlendirmiş olduğu, o insanların bulunduğu, Allah'a ibadet ediyorlar efendim diye onları övdüğü o araziye daha yakın çıkıyor. O zaman da فَقَبَضَتْهُ مَلَائِكَةُ الرَّحْمَةِ, onu rahmet melekleri kabz ediyorlar, alıyorlar. Şimdi burada tabii çok dersler var. Vaktimiz sınırlı ama şunu ifade etmek lazım. Ufak bir eylem ve söz dinleme neticesinde Allah tövbeyi kabul ediyor ve o kimseyi o iyi insanlardan yazmış oluyor. O kadar günahı olmasına rağmen, o kadar yanlış olmasına rağmen. Demek ki tövbe her daim geçerli. Çünkü şunu unutmamak gerekiyor. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Allah Celle şirkin haricinde, yani bir insan kafir olarak ölmediği müddetçe hayatı boyunca yapmış olduğu tövbeleri kabul eder. Yeter ki şartlarına riayet edilsin. Bu mutlaka vardır. Ümitsizliğe düşmemek, asla bu iş olmaz dememek gerekiyor. Bazı kardeşler var şöyle söylerler. Yani bu, ben yapamıyorum hocam, bu iş olmuyor. Çok zorlanıyorum. Ben bu işi kaldıramıyorum. Bu ifade yanlıştır. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah'ın ayeti çok açıktır, nettir. Allah hiçbir nefse gücünün üstünde bir mükellefiyet yüklemez. Hayır. Allah sana bu imtihanı verdiyse sabrını da verir. Ama sen iradeni yeter ki ne yap? Kuvvetli tut. Yeter ki bu noktada bir mücadeleci ol, azimli ol, gayretli ol, ümitsizlik içerisinde olma. Şimdi bu rivayetin Müslim varyantında şöyle bir durum var. فَكَانَ اِلَى الْقَرْيَةِ الصَّالِحَةِ أَقْرَبَ بِشِبْرٍ. Böyle çok az bir metre diyelim artık neyse efendim çok az bir ölçümle iyilerin bulunduğu yere yakın olduğu rivayeti var. فَجُعِلَ مِنْ اَهْلِهَا. Oranın ehlinden sayılıyor. Şimdi burada mekanın önemini anladık mı? Az önce bahsettiğim mekanın önemi. Evet, bir yer, iyi yerde yaşamak kişinin tamamıyla cennete gitmesine sebep değil ama iyi yerde yaşamak iyi işler yapmaya sebeptir. Yani böyle çok edeplerin bulunduğu bir mahallede edepsizce davranamazsınız. Komşularınızdan çekiniyorsanız yalan yanlış işler yapamazsınız ama herkesin ahlaksız olduğu bir mahallede, bir apartmanda çok rahat bir şekilde ahlaksızlık işleyebilirsiniz. Onun için iyi yerlerde oturmak, iyi insanlarla takılmanın bu derece önemi var. Bu hadisin bir başka şöyle bir ifadesi de var. Buhari'de, yine Müslim'de. Acayiptir bu. Demek ki Allah'ın öyle bir sevgisini kazanıyor ki o kimse. Çünkü ne yaptı o kimse? Arkadaşlar, kardeşler ne yaptı bu kimse? İşlediği günahın farkında bir. İki, bu günahı nasıl gideririm? Bunun derdini taşıyor, soruşturuyor.
Soruşturmak bir. İki, o alimin yanına gidiyor. O alimin sözünü kabul ediyor. Tamam diyor, tövbe vardır. Üç, o alimin sözünü eyleme döküyor. Ne yapıyor? İşte onun yönlendirmiş olduğu yere doğru gidiyor. Üç maddede, iki maddede yapabiliriz ama üç madde olarak bunu böyle kabul edelim ve bu kimsenin işte Allah'ın hoşnutluğunu kazanması durumu söz konusu. فَاَوْحَ اللّٰهُ تَعَالَى اِلَى هَذِهِ اَنْ تَبَاعَدِي وَاِلَى هَذِهِ اَنْ تَقَرَّبِي. Şöyle bir durum da var bu rivayette. Allah o kötü araziye vahyediyor, ondan uzaklaş, iyiye vahyediyor, ona yakınlaş. Allah mekanı yönlendirir Celle Celle. Onun değil mi netice? Mülk onun. Ve kâle kîsû mâ beynehumâ fevucide ilâ hâdî akraba bişibrin fegufira leh. İşte bir bakıyorlar ki neticede yakın olduğu yer iyilerin bulunduğu netice itibariyle fegufira leh ve mağfiret olunuyor. Evet. Yeter ki kıymetli kardeşler, yeter ki biz karar verelim, günahlardan arınmaya karar verelim. Günahlardan arınmaya karar vermeden yapılan pişmanlığın, tevbenin çok da bir önemi olmuyor. Ama gerçekten kararı verdin, ya Rabbi ben bunu yapmayacağım diye kesin kes söz veriyorsun. Sonra bir daha düşebilirsin, bu ayrı bir konu. Ama kesin kes kararlısın fakat işte sonrasında bir takım yine olaylar oldu. Ama ortamı da oluşturman gerekiyor. Seni o günaha sevk eden arkadaşınsa, telefonunsa, telefonlar bugün bizi günaha sevk eden en büyük arkadaşlar, dostlar. Hiçbir arkadaşımızla, hiçbir kardeşimizle geçirmediğimiz kadar vakit geçiriyoruz onlarla. Hanımımızla dahi, çocuklarımızla dahi o kadar vakit geçirmiyoruz. Tamamıyla ve tamamıyla bu telefonlarla efendim vakit geçiriyoruz. E bunlar bizim lehimize midir, aleyhimize midir? Bunun bir kararını verelim. E kim söyleyebilir yani? Telefonların ben çok efendim gerçekten sosyal medyanın çok mükemmel derecede ahiretime yönelik iyiliğini gördüm diyebilir ki yani. Mahza zarar bakıldığında. Tabii ki iyilik kısımları var. Ama zarar çok farklı bir boyutta. Onun için ona göre önlemini alacaksın. Ona göre azaltacaksın. Sosyal medyaya girmeni azaltacaksın. İşte Facebook'a, Twitter'a, Instagram'a girmeni azaltacaksın. Bak hayatında yeni değişimler olacak. Allah Celle bu anlatılanlardan en güzel surette istifade edebilmeyi nasip eylesin. İnşallah bir dahaki dersimizde son olarak bu konuyu işleyerek artık yeni konumuza geçmiş olacağız. Allah hayırlı bir hayat, hayırlı bir yaşam ve hayırlı bir ölüm hepimize ikram, ihsan eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.